Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce bir haberi size bildirmek istiyorum. Winter Slam, yani kışın işte Winter Slam, Slam'e özel, işte Winter Slam özel bir sürü etkinlik yapacağız. Etkinlikler dediğim cuma günü sürekli şey yapacağız. Ya sizin istediğiniz şeyleri yaparım ya da farklı oyunlar oynarım. Evet. Winter Slam özel yeni oyunlar oynayacağım. Yeni oyunlar yükleyeceğim. Sesim biraz kısık geliyor çünkü sabahleyin video çekiyorum. Daha şimdi uyandım. O yüzden. Onun sebebi de bu. Tamam arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Airplane 3 oynayacağız. Airplane 3 daha bayağı önce çıkmıştı. Bir sene oldu herhalde. Ben fark etmedim. Önümden adamlar geçiyor ya. Neyse, biz şuraya katılalım. Burada çok kişi var. <laughs> Nerede çok kişi varsa oraya katılın. Bu bayağıdır video çekmiyorum, o yüzden şey olabilir. Chat'e de bir bakayım ne yazıyorlar. Neyse. <clears throat> Secret Mission. Gizli görev. Hadi. Hadi gidiyoruz. Yoldayız şu an. Teleport. Bekliyorum. Hah. Buraya top yapmışlar. Dünyanın en büyük lastik topu. En büyüğü değil ya. Ve ben nereye oturacağım? Hah. Tamam, biz oturduk. Bizde sorun yok. Hoş geldiniz millet diyor. Birisi diyor. Ama soru işareti var. <clears throat> Ha. İngilizcem yetmiyor. <laughs> İngilizcem yetmiyor. Ayarlayamadım. Konuşamadım. Ha. Sizi buraya bilmiyorsunuz herhalde diyor. Sanırım. Ya ben Robloxia'nın generaliyim diyor. Bir şeyler diyor. Ya siz bana General Ponko deyin diyor. Poncho. Görev falan diyor işte.
Kardeşim otursana. Kardeşim otur. Ben seni dinlemeyeceğim pislik. Pislik. Sen bize yara. Heh, oturun diyor. <laughs> Oturun diyor. Oturun. Oturun. At suratlı seni. Şey demiyorum. Genellere demiyorum. Şu Heriyongo Poop. Sona ayıp bitiyor. Şu Baconhead olan var ya. Bak şimdi. Heh. Kamera onu gösteriyor. O at suratlı. <laughs> Şimdi bize bir şeyler gösterecekmiş. Bu adam. Bu kim lan? Bu hedefimiz diyor. Adı Ronald diyor. Adı Donald mı? <laughs> Ronald. We have... Ha, çok tehlike yaratıyor Roblox'ya diyor. Bir kız da dedi ki o ne yaptı o salak dedi. Ha. O. Şeyi kaçırmış. Uçak pilotunu kaçırmış ve bağlamış. O kadar da değil. <coughs> Am ya pilot kaçırılıp bağlanılır mı lan? Asker olacağız herhalde bu bölümde de. Bunu yakalamamız lazım. Bence bu Photoshop abi. Ya bunun fotoğrafını çektiniz de yakalamadınız. Bu Photoshop bence. Evet. General Poncho'yu yanına atmışlar. Bakın şurada beyazlık izleri var. O pis General Poncho. Sen nasıl bize yalan söylersin? Gel lan buraya hayvan. Sen nasıl Photoshop yaptın lan? Bekleyin bir bakalım. Bakın resimler orada şey yapıyor. Beyazlaşıyor. İyi. Düt düt. Ben seni takip etmeyeceğim. Arkama ip mi bağladın? Ne bağladın? Aa. Biz dağlar şeyinde değiliz ki. Biz taşlar devrinde değiliz. Niye böyle bir şey yaptınız? Tommy, Tommy, at suratlı sen gelme. At suratlı yürü git. Yürü at suratlı, yürü at suratlı. Dans edelim bir tane. La at suratlı son anda girdi ya. Bekle hangisini seçsem? Bu. Böyle böyle böyle. Neyse. İniyoruz. Ben şuraya tutunacağım. Aa, aa. Ben buraya tutunmak istiyorum.
Hayır. Oha. Oha. Abi bu ne? Aşağı iniyoruz diyor. Tamam indik ya, kapıyı açın ya. Her yerde görünmez şey mi var? Üstünüzü giyinin diyor. Ben hangisini seçsem? Ben böyle yok ya. Yeşili seçtim ben. Asker yeşil giyinirmiş. Onu da bilmiyorum nedenini. Ben şuraya atlasam direkt öleceğim değil mi? <clears throat> Robux vermeye kaçacak bir de. Şunun enerjisini ayarlayacak. Ayarlayacağız herhalde. At suratlı. Ha, bu at suratlı değil. Şu ölecek kesin şimdi. İzliyoruz. 3, 2, 1 öldü. Bakın. Oyunlar hep öldürüyor çünkü. Oo, chat'i doldurmuşsunuz. 15 diyor. Ponço bana ip bağladı, gezdiriyor. Ponço. Ponço boyum neden küçük benim? <laughs> Diğerlerinin büyük, benim küçük. Oha, adama bak ha. Adam. Adam değilsin sen. Sen sulak yerde büyümüşsün. Fare sana patates atmış. Enerji full değilmiş öyle diyor. Olamaz. Enerji full değil. Enerji taklarını alın ve yandaki şarj aletlerine sokun. Ama uçaktakine takın. Takın, yanlışlıkla sokun demişim. Neyse. <laughs> Seni dinlemeyelim. Bunlar varmış işte. Buralara takacakmışız. Bakın gösteriyorum. Bura ve bura. Hadi yola çıktık. Ben daha hızlıyım. Nasıl lan? Orada adam var. Ben başka bir yere gideceğim. Ben buraya gideceğim. Buraya en zoru. Ben zorları başarırım. Sonra ölüyorum. Ah. Ah. Ah, kıçıma değdi. Kıçıma değdi. Ver şunu. Ver lan. Hah. İp bağlı buna. Düşseniz bile sizi tutmuyor. <laughs> Bir içinize de karartayım dedim giderek. <laughs> Merhaba. Sulak yerde yetişen adam benim almaya gittiğim yere gitti de gitmemiş oraya. Bunu koyarsam bitiyor değil mi? Bunu koyarsam bitiyor değil mi? Koymayacağım, koymayacağım. Ya, yanlış anlamayın. Takmayacağım. <laughs> Takmayacağım, takmayacağım da takmayacağım, takmayacağım da takmayacağım. Takmayacağım da takmayacağım. <laughs> Süre sayarsa takacağım. Bekleyin şuradan bir dans edelim. Takmayacağım da takmayacağım. Takayım mı takmayayım mı? Takayım mı takmayayım mı? Ha, takayım mı takmayayım mı? Neyse takayım artık, yeter. Özürlü gibi davranmaya gerek yok. Şimdi şu kapı açılacak. Burada Airplane 3 yazıyor. Airplane 1, 2, 3. <laughs> Airplane 3 yani. Oo. Oo. Şuradaki kız <laughs> görüyorsunuz mu? Bakın şurada, şurada bastığım yerde. Görmüyor musunuz? Şurada ya. Şurada. Aa, no way, hayır hayır hadi. Şimdi hazırız diyor. Abi, abi beni ezin, beni ezin, kapı beni ezin. I almost forgot to pilot chalk Clark. <coughs> Görev için herkes hazır mı diyor. Hazırız ya. Sistemler hazır diyor. Generale, general mi, beneral mi, seneral mi? Senarist herhalde. Kanatları hazırlıyorlar. Sabah köründe uykum var. O yüzden video... <laughs> Kanatlar hazırmış şeyler, motorlar. Aa ben altındayım bakın. Ben <laughs> Ne beni karınca gibi ezdiler. Abi. <laughs> Ben nereye oturacağım? Ben oturmayacağım. Ben 30 saniye boyunca dışarıda duracağım. Hatta parkur yapacağım şurada. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Şöyle gezineceğim. Oğlum şurada bir ayıcık vardı, onu unuttum. Onu alıp geleyim. Ayıcığımı düşürmüştü. Göreve gitmeden önce mutlaka ayıcık alırım yanıma. Ki korkmayayım. Ah, son anda gelmişim. Abi, abi telefonumu unuttum abi. Abi, abi telefonumu unuttum abi. Allah seni. Neyse. Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya. <laughs> Kapıyı aç, niye mi? <coughs> Havadayız. Oo. <coughs> Whee! Ayıcık Choco. Chocomello, Chocomello. Bakın Chocomello ile çalışın. Lan muz mu? Muz bir şey yapmıyorum değil ama. Belki zehirlidir. Lan. Ponço kimi kandırıyorsun? Biz gitmiyoruz. Kimi kandırıyorsun lan? Siz koymuşsunuz oraya. Tiyatro oyunu yapıyorsunuz. Kimi kandırıyorsun lan? General Çonço. Çoçomello. Burada da para var. Ben dedim onu da. Ha, banana banana. Ben yemeyeceğim banana. Açlıktan ölüyoruz, ben yiyeceğim ya, boşver. İnşallah ölmeyiz. Ne? Ya muzlar zehirli ise sen bunu nereden biliyorsun? Kes sesini lan pislik. Ya gebe. Gülüyor lan. Ha, şaka yapmış. Senin şaka. Çoçomello saldır. Çoçomello muydu senin adın? Aa! Ben korktum ya. Ayıcığıma şurada uyuyacağım. Ben şurada bir de video çekeyim. Evet arkadaşlar. Bekle, oturmam lazım. Evet arkadaşlar, bugün uçuyoruz. Uçakta balya yiyeceğiz. Balya mi? Balya diye bir yemek yok. Heh, Çoçomello ne demek istiyorsun bu konuda? Abi ben ne yapacağım burada? Beni bırak ya, sal beni. Ben uyuyorum, hadi bay bay. Ne oluyor ya? Ben yağmurlu havaları severim. Dışarı bakıyorum. <clears throat> Ben yağmurlu havaları severim. Dışarı bakıyorum. Lan biz gitmiyoruz mu, gidiyoruz mu? Neyse ben yerime oturayım. Hadi ben korkuyorum. Hadi Çoçomella korkuyorum ben. Aa! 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 <clears throat> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hayır olamaz. Hayır. Hayır. Yıkılamaz bu dünya. Hayır. Ben ne diyorum ya?
Kanat şu yapmış. Tamir etmemiz lazımmış. Şimşek çarpmış. Yıldırım. Sakin olun millet. Hadi gelin yukarı. Onunla tamir edelim. Hala muzunu bitirmedim mi? General misin? General misin? Zaten 3 tabak muz vardı orada. 3 tane muz vardı. Gençler sıkıntı yok, ben tamir ederim. Abi general orada tamir ederken ben general aşağı atacağım. Yalnız benim en son videomu izlemeyi unutmayın, Vengo Porti'yi. İzlemeyi unutmayın, o da iyi bir video. Müzik. Dinleyebileceğiniz bir müzik. Ben düzelttim diyor şurada bir tane kadın. Kadın mıdır? Adam mıdır? Ya yağmurlu havaları severim. Ya seni nereden koruyalım oğlum? Sen daha oraya gitmedin. Bak baba baba baba. Baba baba baba. İteyim seni. Aa! Aa, yıldırım çarpıyor. Sakın sakın durmayın diyorum ben. Aa! Kaçın. Kaçın, buraya müzik koyamıyorum. Efekt yapacağım. Wow, neyse. Buraya efekt koyamıyordum. Aa! Lan ölüyordum az daha. Lan biz burada 40 saniye nasıl dayanalım? 20-30 saniye kaldı. Biz burada nasıl dayanacağız? Birisi çarpılacak herhalde. Lan aptal mısın? Oradan girmeyeceğiz ya. Şuraya delik açacak, oradan gireceğiz. Aptal benimle gelin diyor. 20 saniye kaldı hadi. 10 saniyemiz var. Hadi ben deliğe doğru gidiyorum. Delikten gireceğiz. Motorlar tamir olmuş. Hadi içeri giriyoruz gençler. Hah. Oh. Baba ne yapıyorsun? General ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Ayakkabımı ama masaj mı yapıyorsun? Ayakkabımı mı temizliyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, bu da ne? Ne yapıyorlar bunlar? Ne? Oha! Lan! Bu ne? Spooky, scary, spooky, scary skeleton. That believe it you be. Böyle şarkıyı koyarım buraya. Spooky, scary skeleton. <laughs> Korkunç değil mi? Korkunç olmadığını nereden biliyorsun lan?
Pilot Clark. Clark. Kalel. Clark. <laughs> Poncho. Senin yüzünden. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yerleri mi siliyorsun? Gel beni sil. Sansür koyalım buraya. <laughs> Hasta değilim. Sadece takılıyor. Neredeyiz biz? Uykum var. <laughs> Vardık mı oğlum? Perfect diyor. Oğlum ne yapacağız lan? Nereye vardık? Ne yapacağız? Bak bakarım camdan bir yere varmadıysak. Hiçbir yere varmamışız abi. Baba <laughs> şunlara bak. Şuradaki pilotları görüyor musunuz mu? Bakın şurada. Şurada var. Onu da görmüyorsunuz yani. Ya bakın şuradalar işte. Onu da görmüyorsunuz mu le? Evet. Kulaklıkta sorun oldu, tamam. General Poncho'nun kıçına şöyle bir tekme atasım var. <clears throat> Çekiç bulacakmışız. Kamera sallanma. Zallanan kamera. Ha, hızlandı hızlandı hızlandı. Çıkmamız lazım buradan. Lan Teddy ben korkuyorum. Ben buraya geçtim. Teddy ben korkuyorum. Hadi ya bay bay. Ya. Çekiç bulmuşlar. <clears throat> Bak. Ya ne yapıyorsun ya? General ya. Buga girdin işte ya. Ha? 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 Bu kim? Ha doğru ya, Ronald. <laughs> Ronald. Hey Ronald. Hey Ronald. Gel lan buraya pislik. <clears throat> Gel buraya, seni yakalayacağız. Ya izin ver General, ne yapıyorsan ya. Hadi geçelim şuradan. Dur Ronald. Lan bağırmayın, chat'i doldurdunuz. Girelim içeri, milleti kurtaralım. Merhabalar, benim adım Egemen Öner. Çok iyi bir YouTube kanalım. Tövbe, milletle şey yapmayayım.
Herkesi kurtarın. Kurtarın. Gel buraya. Seni bekliyoruz pislik. Aç lan kapıyı. Ben seni görebiliyorum. Benim özel yeteneğim var. Bakın. Lan. Arada geçiyor da kamera, sonra geçmiyor. Lan yüzümü gördüler. Yüzümü görmenize izin veremezdim. Kamera kayıyor. Kameraman. <clears throat> Kameraman dikkatli ol ya. <clears throat> Sallanıyor. Ben de sallanıyorum da. Kameraman da sallanıyor arkadaşlar. Koşun. I will do it. Yaptık diyor. Başardık mı diyor. Yaptığımız şey altı üstü kapıyı kırmaktı. Ben karakter hareket etmiyor. Lan ne oluyor? Şöyle yapayım da iyice olsun. <laughs> Ya abi arkadaki kenara bakın. Ronald. Kaptanı bırak lan pislik. Bırakmam mı diyor, bir şey diyor. Benim planlarımdan kaçamazsınız. Ben Konyalıyım. Ne diyor ya bu ya? Jail. Hapishaneye gideceksin. Evet. Benim seçtiğim geldi. Ha ben hareket edemiyorum hala. Ha. Aa, kaçın. Generali falan şey yapmayın. Ne diyor bu? Alright, trust you, Barobey. Barobey benim. Yürü git. General Kaptan Room bilmem ne. General sen burada öl, biz kaçalım. Hadi. Patlayacak diyor zaten bura. Biliyoruz lan. Oğlum biz kaçarız lan. Ben burada bekliyorum abi. Nereden çıkacağız? Ben generali yanıma almayacağım zaten. Sapıklık peşinde. Kaçın. Ben generali dövme... Neyse. Ateşin içine atacaktım neyse. Lan paraşüt vermedin bana pislik. Bana paraşüt vermedin. Lan paraşüt ver. Lan paraşüt ver. <laughs> Paraşüt ver. Paraşüt ver. Lan paraşütüm orada kalmış. Öldüm. Abi ne yapacağız?
Ben öldüm ya. Öf. Lobiye dön. Oh. İyi oldu bu. Kulaklarım ağrıdı. Şurada bitirelim. Saklanın, millet gelmesin. Kameraman bekle. Pek oynaşma. Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu beğendiyseniz like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bekle ya, birkaç şey de diyecektim. Evet arkadaşlar, Winter Slam başlamış bulunuyor. Her kış tekrarlanacak. Cuma günü farklı oyunlar çekeceğim. Winter Slam'in kampanyası bu. Her cuma farklı oyunlar çekeceğim. Minecraft olsun. Mesela Clash of Clans olabilir. İşte oyunlar işte. <clears throat> PUBG oynayacağız. Güzel, güzel oyunlar oynamaya çalışacağım. Winter Slam'de cuma günleri. Kışın başlıyor Winter Slam. Herkesi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bekleyin, şöyle yapalım. Hoşçakalın. Ben niye böyle bir şey